Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Asya bize Caillou şeyi Caillou neredeydi? Caillou sahildeyi okuyacak. Ama sahil bu. Yani aslında deniz yazması gerekiyor ama isim olarak düşünülür diye böyle yapmışlar galiba. Neyse. Sahil aslında böyle ağaçların olduğu bir yer. Orada park var. Biz oraya gidiyoruz bazen. Ama gitmiyoruz. Şimdi git epey zamandır gitmiyoruz. Neyse. Hadi Asya oku bize. Neyse. Arkadaşlar aslında ben bir minişim. Abla minişim. Köpüşün bacağı kırıldı ve köpek ay köpek ailesi köpüşün bacağı kırıldı ve kö, köpek ailesi A V M'yi izlemeyi unutmayın. Yüz dakika sonra. Sessiz ol artık. Neyse. Hadi ben açacağım bunu. Ben açamıyorum. Ay, ay. Ha, açtım. Aa, burada Caillou'nun kedisi var. Kedileri çok severim. Kedileri yakalarım. Ama arkadaşlarımı yakalamam ve annelerini. Neyse. Kötü kedileri yakalarım. Hırsız kedileri yakalayacağım. Ben ablam işim ama. Evet, burada Caillou kovasıyla kumdan kale yapmış gözüküyor. Burada da Caillou sahilde yazıyor. Caillou böyle yazılıyor arkadaşlar. Bu Caillou yazısı. Burada da sahilde yazıyor. Hadi okumaya başlayalım. Aa, bakın burada Caillou koşuyor. Neyse, şurada da bir tane resim var. Gidiyorlar. Yaz tatili geldi ve Caillou plaja gidiyor. Okyanusun nereye, neye benzediğini görmek için sabırsızlanıyordu. Sonunda babası arabayı park etti. Caillou dışarı atladı ve suya bakmak için sahile koştu. İşte burada koşma resmi. Evet, ben de koşmayı çok severim. Wow! Neyse. Köpüş gibi bacağımın kırılmasını istemem. İşte böyle. Heh. Vay diye bağırdı Caillou. Okyanus. Okyanus sonsuza dek devam ediyor gibiydi. Caillou'nun bugüne dek gördüğü en büyük şeydi. Caillou, hava çok güneşli. Bu da güneş koruyucu sürmemiz gerekiyor demektir diye seslendi annesi. İşte burada.
Çıkarmış. Burada da Caillou bakıyor arkadaşlar. Ben de gördüm. Ah, düştüm. Uyuyorum çünkü. Uyumaya çalışıyorum. Caillou kıkır kıkır güldü ve güldü ve kaçmaya çalıştı ama annesi onu sıkıca tuttu. Her yerine güneş koruyucu sürdü. Yani güneş koruyucu güneş kremi demek. Bu gıdıklıyordu. Nihayet annesi krem sürmeyi bitirdiğinde Caillou plaja koştu. İşte burada yazıyor. Siz de okuyabilirsiniz. İşte koşuyor. Yine. İşte burada denize girmişler. Burada da böyle. Ay. Babası şemsiye, şemsiyeyi ayarladı ve annesi Rosie'yi gölgeye oturttu. Rosie böyle yazılıyor. Caillou gölgede oturmak istemiyordu. Bir şeyler yapmak istiyordu. Kim yüzmeye gitmek ister diye sordu babası. Caillou ben ben diye havaya zıpladı ve babasının elini yakaladı. Birlikte suya doğru koştular. İşte burada. Bır, su soğuk dedi Caillou. Bir kez alışınca sorun olmaz dedi babası. Aniden büyük bir dalga geldi ve babasını düşürdü. Caillou güldü çünkü babası komik görünüyordu. Sonra bir dalga geldi, daha geldi ve Caillou'ya çarptı. Caillou kıkır kıkırdadı. Bu çok eğlenceliydi. İşte gülüyor burada. İşte bu babasını <laughs> geliyor. Caillou da ona gülüyor. Burada geçelim. Geçiyoruz. Aa, geçemiyoruz. Şöyle geçeyim. Geçemiyorum. Uyumuş ha bu sırada da. Burada Caillou yemek yiyor. Caillou öğle yemeğinde sandviç yiyor ve limonata içiyordu. Nefis. Caillou sandviçini tuttu ve büyük bir ısırık aldı. Ama sandviçi kum doluydu. Bu yüzden yere bıraktı. Bir martı kumlu sandviçi kaptı ve uçtu. Hey, geri gel diye bağırdı Caillou. Bakın burası birazcık şey olmuş. Böyle bir tane. Öğle yemeğinden sonra Caillou plaj boyunca keşfe çıktı. Deniz suyunun topladığı küçük bir havuz buldu.
Daha yakından bakmak için yere uzandı. Arkadaşlar yerimi değiştirdim. Nerede kalmıştık? Şurada kalmıştık. İçinde her türlü deniz hayvanı yüzüyordu. Arkadaşlar çeviriyoruz. Hala uyuyor bu arada. Çikolata bunun ismi. İşte burada kale yapıyorlar. Rosie ve Caillou. Rosie de burada. Caillou, Caillou annesinin kumdan kale yapmak ister misiniz Caillou diye seslendiğini duyunca hemen koştu. Caillou Rosie'ye nasıl kale yapılacağını gösterdi. Arkadaşlar koluma yapıştı deftere. Rosie bak dedi. Bir kova alıyorsun ve böyle yapıyorsun. Rosie güldü ve ellerini birbirine vurdu. Kumdan kale yapmak çok eğlenceliydi. Bence de çok eğlenceli. Biz de yapıyoruz deniz. Aniden aniden Caillou suyun kalesi kendisini dediğini hissetti. Okyanus yakınlaş, yakınları, yakınlarına gelmişti ve, ve kale yıkılmıştı. Ne oldu diye sordu Caillou. Gelgit olduğunda su yükselir ve alçalır diye açıkladı annesi. Şu anda gelgit oldu ve su yükseldi. İşte bu bizim için gitme vakti de, gel, geldi demektir. Bir dakika. Hı, sayfayı çevirelim. Yine kedisi diyor. Burada resim Caillou var. Annesi ve babası tüm eşyaları topladı ve bagaja yerleştirdi. Endişelenme Caillou dedi annesi. Yarın gene gelir yeni kumdan kaleler yapabiliriz. Caillou gülümsedi. Ben yarın gelmek istiyorum ve sonraki gün ve ertesi gün. Bu geçirdiğim en güzel tatil diye bitirdi. Burada da diğer kitapların ismi yazıyor. Caillou ve tişörtü, Caillou sahilde bizde var. Caillou piknikte, Caillou markette, Caillou Luna Park'ta. Caillou ve gizli yeri. Evet. Çikolata, çikolata uyan. Ay, ay, hikayeden uyuyakalmışım. Evet arkadaşlar, videomuzun da sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bay bay.